Evet, ar evet arkadaşlar, bugün sizinle Jurassic World'de e, Stage yetmiş sekiz, ay yetmiş sekiz diyorum, yetmiş ikinci maçı oynayacağız. Ve size göstermek için şu an yapıyorum. Anam açılacak mısın? <laughs> Ağzını açmış. <laughs> Ağzı açık. Ağzı açık. Aha, açılıyor. Hiç beklemeyeceğim. Ben direkt oldu. <laughs> İki arkadaşlar, burayı atlatayım mı size sormadım ama neyse. Atlatmayayım. Eğlenceli. Arkadaşlar buna taktik derler, haberiniz olsun. Bu burası enayi. Çok zeki gibi diyorum. Çünkü dört bonus harca abi. Bunda bir şey yapamayacağım zaten. Prodon'a. Tara, taramalı tüfeği. <laughs> Bu aa. Sal beni evlat diye bıraktı. Ben çok zeki olduğum için sana <laughs> kırk iki. Ya garanti olmadı şimdi bu. A, altı. Ne yapacaksın? beş vuracağım. Diyor ne? Kim? Indoraptorcuk geliyor. Bu da bonus saklamaya çalışıyor. A, amma enayi. Ben enayi sana kedi. Ya kedi gibi bir şey olmuyor <laughs> zaten tüylü. Tüylü dinozor. Pyroraptor. Aha, Tyranno T-Rex geldi. Yapacak bir şey bulamadı. İki bonus al. Üç veremem. Üç veremem öyle bedava. Aa. Ne yaptın oğlum sen? Sekiz mi yaptın? Şaştım. Yedi yaptı. Ne yapacaksın ki oğlum yedi ile bana?
O zaman sen kaşındın abicim. Sen bana vurmadın. Ben de beş kalkan çekerim. Ne demişler? Düşmanınızı hemen ola o, düşmanınızı oyalayın. Enayi şimdi üç vuracak. Biraz sağlam vurdu he. Neyse. Miyav. Aha. <laughs> Bir, biraz biraz mal olduğu için ya da enayi olduğu için hemen yendim. Ne yapacağım? Yapacağım bir şey yok oğlum. <laughs> Yapacağı bir şey yok. Ben sekizde hemen saldırıyorum. Zıpla hop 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 bum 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 falan filan. Aha kazandık. Bu da ağzını açıyor. Evet, bu maç da bitti. Arkadaşlar bu kadardı. E, diğer videolar için e, izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Dur ya. Bu değil. Şaştınız değil mi? Keratozorus'un. Ben de şaştım he. Arkanto olduğuna şaşırdım. Ben neyse. Bu Indominus, Tyranno, Indoraptor. Indoraptor bu. Indominus bu. T-Rex bu. Hadi görüşürüz. Bu nasıl bu kadar neyse. Hmm, görüşürüz. Görüşürüz.